Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte resim yapacağım. Şimdi kağıdım görünüyor mu arkadaşlar? Ee, şimdi hangisini seçeceğim? Ee, bunu seçeceğim arkadaşlar. Şöyle kedim var gördüğünüz gibi. Tatlı bir kedim var. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Böyle, e, böyle güzel bir kalp çizeceğiz arkadaşlar. Haydi böyle şey çizmeye başlayalım. Aa, şöyle. Aa, şöyle fazla görünmüyor. Gör, görünmüyor ve üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Şöyle görünmediği taraflardan. Şöyle arkadaşlar. Şöyle, şöyle şu kenarlara şöyle siyah boya, siyah keçeli boyamlı boyuyorum yani e, uçlu kalemimle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle boyuyorum. Arkadaşlar inşallah beğeniyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle. Arkadaşlar ben bir yere yerleştireceğim şimdi. Elimde tutmayayım ben. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? İnşallah görebiliyorsunuzdur. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Ee, bitirip geleceğim. Arkadaşlar boyadım şu an. Şimdi içli, içlerini de boyayacağım ama e, fazla boyamayacağım. Şöyle şu şekilde boyuyorum. Yani fazla gözükmeyeceği için arkadaşlar e, ben şöyle güzel gözüktüreyim. Şöyle. Arkadaşlar e, siz de şöyle böyle e, güzel boyayın ama e, bazı istediğimiz arkadaşlar da boyayabilir. Yani bazı istediğimiz arkadaşlar da bakıp yapabilir. Bunda zaten bir şey diyecek bir şey yok. Ee, istediği zaman boyar, istediği zaman yapabilir. Buna bir şey diyemeyiz gerçekten arkadaşlar. Şöyle yapmaya başlıyorum hala.